Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Çocuklar belki biraz geciktirdim, kusura bakmayın. Çünkü hastaneye gidip geliyorum. Tahlillerim var, biraz rahatsızlığım var. Onun için biraz gecikmeli oldu ama olsun. Evet sevgili Oğlak Burcu, bir gelin bir damat çıkmış. Muhtemelen ikinci evliliklerini yapacak bir çiftimiz. Çünkü her ikisinin yanında da birer küçük çocuk çıkmış. Çok güzel bir gül çıkmış, tomurcuk gül, aşkla yapılan bir evlilik olabilir bu. Allah hayırlı eylesin inşallah diyelim. Hadi bakalım, bismillah. Oh maşallah. Sevgili Oğlak, sıkıntı, dert, keder ne varsa sanki her şey silinmiş, süpürülmüş. Bir kazınız var, kaz paradır ama nasıl bir göz, nasıl bir göz. Eğer onu da aşarsanız büyük bir balık size doğru geliyor, nasibiniz yaklaşıyor size inşallah. Adında soy isminde Erdem, Ersin, Ertuğrul olan bir erkek, orta boylarda esmer, alnı açık bir adam <coughs> ve bir şöyle diyeyim, saçları omuzlarında, dalgalı saçlı, uzun suratlı, koyu saçlı, 45-50 yaşlarında bir bayan, <coughs> alnı geniş, <coughs> gözlüklü, bıyıklı bir erkek, iki tane genç kız bu insanla bağlantılı bir konuşma yapıyorlar. Belki bir kız isteme durumu var. Belki sizlerden birisiniz. İşte sevdiğiniz kızın ailesiyle tanışabilirsiniz. Ya da oğlak bayanları sevdiğiniz erkeği ailenizle tanıştıracaksınız. Göz aydınlığınız var. Koşarak gelen bir insan uzaklardan size bir müjdeyle gelecek. Kendi işini yapan, uzun süredir de malum pandemi dolayı olabilir, kapalı olan, işte işlerinde sıkıntılar olan sevgili oğlaklar, özellikle güzellik salonu, masaj salonu, kuaför salonu olan arkadaşlarımız işlerinizde böyle güzel bir arınma ve yeniden bir canlanma baş gösterecek. 26.896 TL bir para var. Bu para bir araba alım satım işiyle alakalı olabilir. Ya bir araba almayı düşünüyorsunuz ya da var olan arabanızı satacaksınız. Şu sıralar uygun ve net alabilirsiniz, satabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kafanızı rahatlatıyorsunuz. Yeni iş teklifleri var. İkili ikili görüşmeleriniz var. Sırtınızdaki yükleri indirmişsiniz. Özellikle adında soy isminde M harfi olan bir insanın sayesinde süregelen bir sıkıntınız varsa bunu halledeceksiniz sevgili oğlaklar.
Uzun zamandır görüşmediğiniz, haber alamadığınız, sevdiğiniz, yakınız bir insandan bir haber alacaksınız. Bir ev yerleştirme durumu var. Yeni bir ev alınmıştır ya da bir çiftimiz evleniyor dediğim gibi onların evini yerleştirebilirsiniz. İstanbul'da yaşayan, İstanbul'a bağlantısı olan sevgili oğlaklar, o kadar şey çıkmış ki net bir şekil olarak size söyleyeceğim. Şurada bakarsanız bir kaz dedim ya, kazın ağzında küçük bir kuş daha. Kaz o kuşu kuyruğundan yakalamış. Yani birbirine bağlantılı olarak gelecek bir haber. Göz aydınlığı ve parayla ilgili bir göz aydınlığınız var. Bazı şeyleriniz olumlu olacak. Yaptığınız işlerde olumlu geri dönüş olacak sizlere. Devlet kapısıyla alakalı kafa karışıklığı yaşayan, işinden huzursuz olan ya da iş yerinde huzursuzluk çeken oğlaklar iş değiştirebilirsiniz. Başka bir yere gitme durumunuz olabilir ya da bir tayin, bir atama gündeme gelebilir. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim. Evet, kafa karışıklığınız var. Bu arada pamuk miyavlıyor. Bir yoğunluk var, bir sıkıntılı durum söz konusu. Şöyle ki direkt sizinle alakalı değil ama yakın çevrenizden birilerinin bazı sıkıntılı haberleri gelebilir. Bir borç ödeme durumunuz olabilir. Şöyle bir bakacağım da. Adında soy isminde Suat, Suna gibi bir insan 447 rakamı çıkmış. Bir para limitidir, bir sayı numaradır. Bu insanla bağlantılı bir görüşme, bir karşılaşma, bir anlaşma varsa bu bir parayla ilgili bir görüşme olabilir. Aslan, uyuyan aslanınız uyanmış artık. Güç sizinle sevgili oğlaklar. Kapılarınız ardına kadar açılmış gözüküyor. Fevri düşünmeyin. Gerçekten çok güzel bir atınız var. Fevri düşünmeyin. Ne yapmak istiyorsanız mantığınızla, çok duygusal davranmadan karar verebilirsiniz. Yollarınız açık. Bazı Oğlak Burcu bayanları evliliklerinde büyük sıkıntılar mı yaşıyor? Ailesiyle, eşleriyle huzursuzluk mu var? Başka bir kadının varlığı yüzünden bir huzursuzluk mu var bilmiyorum ama bir papaz ve karşısında bir kadın ve bir çocukla alakalı bazı durumlar söz konusu. Hayırlısı olsun inşallah.
Yüzü koyun yatan, sırtıyla ilgili, beliyle ilgili sıkıntılar yaşayan uzun saçlı bir bayan kardeşimiz, Allah şifa versin. Böyle kendince umutsuzluğa düşmüş, hani iyileşmeyecek miyim diye düşünüyor ama Allah'tan umut kesilmez. Filiniz çıkmış. Fil zenginliktir, bolluktur ve peş peşe peş peşe sürprizler var. Dediğim gibi ani kararlar alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, ev taşıyabilirsiniz. Size kötülük yapmaya çalışan, düşmanlık yapmaya çalışan yılanlarınız hızla etrafınızdan uzaklaşacaklar. Ufak bir emniyetlik işiniz olabilir, bir evrakla ilgili, belki bir trafik cezası ya da bir evrak yenileme durumunuz olabilir. Bununla ilgili bir emniyetlik işiniz olabilir sevgili oğlaklar. Kaplumbağanız var. Kaplumbağa evdir bana göre. Yani benim düşüncemde evdir. Diş ağrılarına dikkat edin. Mide bulantıları, tansiyon iniş çıkışları, idrar yolları enfeksiyonları size biraz zorlama yaşatacak. Allah şifanızı versin inşallah. Kısa zamanda yapacağınız görüşmeler, alacağınız teklifler olumlu gözüküyor. Allah hakkınızda her şeyin hayırlısını versin. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. İnşallah her şeyin en güzeli sizin olur diyeceğim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yine birkaç kişi büyü yapıyor musun, büyü yapıyor musun diye yazmış. İnanın engelledim. Hiç cevap bile vermiyorum. Böyle saçma sapan şeyler yazarsanız bana cevap vermeden engellerim. Büyüyle de uğraşana Allah ıslah etsin diyorum. Hayvanlarımızı koruyalım, hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Kadınlar Günü 8 Mart, evet güzel, herkes kutluyor, kutlu olsun diyor. Valla ben bir kadınım, bir anneyim her şeyden önce ama şu var ki hala tecavüzlerin devam ettiği, hayvanlarımız da onlara da tecavüz edilirken, çocuklara tecavüz edilirken ve bu insanlar artık azdıkça, yani bilmiyorum, böyle bir şey kutlamak bana cazip gelmiyor. Allah yine de her şeyin hayırlısını versin. Çünkü insanlara ne yaparsanız yapın, nasıl görürse öyle olur. Biri size ne kadar güzelsiniz, o senin güzel görüşün dersen çok güzel bir cevap. Bunu bir yerde de okumuştum. Güzel bakan güzel görür, çirkin bakan çirkin görür. Güzel düşünen güzel düşünür arkadaşlar. Onun için her şeyin hayırlısı olsun. Allah kötülüklerden uzak tutsun bizleri. Biz olalım. Kadın güçlüdür, kadın dimdiktir, ayakta durur. Kadının her şeye gücü yeter.
Hele anne ise her türlü fedakarlığı yapar. Yeter ki kadınlarımızın kıymeti bilinsin. Kadın ikinci sınıf vatandaş değil, üçüncü sınıf vatandaş değil. Dinen de böyledir. Gerçekten kadının değeri büyüktür. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deriz. Kadına da rahim hakkı verilmiştir. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bu konuşmalarımı da lastik gibi çekip başka yöne çekenler olacak. Umurumda değilsiniz. Sizler söyleyeyim. Sevgi dolu, mutluluk dolu günlere inşallah. Rabbime emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bereket, sevgi, mutluluk dolu günlerle geçirin gününüzü. İnşallah her şeyin hayırlısı sizi bulur. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.